Bazen mutlu, bazen umutlu, sinirli ya da endişeli. Bazen üzgün, bazen şaşkın, heyecanlı ya da enerjik. Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal. Ne kadar çok duygu var, hepsi de çok normal. Ailen ve arkadaşın yanındaysa gülersin ve mutlu hissedersin. Bir dileğinin olmasını istediğinde umutlu hissedebilirsin. Oyuncağın izinsiz alındığında sinirli hissedebilirsin.
Çocuklar, duygularımı oyununu sizinle birlikte oynamak istiyorum. Bunun için hepimizin bir tane neyi var? Duygu küpü var. Zeki'den başlayalım.
Görmediğin bir şeyi gördüğünde şaşırmış hissedebilirsin.
Zeki, küpünü at. Ne geldi? Zeki, sen ne yaşarsan şaşkınlık yaşarsın?
Bazen mutlu, bazen umutlu, sinirli ya da endişeli.
Hadi bir şaşkın ol bakayım.
Bazen üzgün, bazen şaşkın, heyecanlı ya da enerjik.
Aa!
Ne kadar çok duygu var.